Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, ister Türk vatandaşı, ister çifte vatandaş, ister mavi kartlı, isterse de tamamen yabancı kişi olsun, bunların vefatı halinde Türk Bankası'nda bulunan paraları mirasçılarına küllü halefiyet esası gereğince otomatik olarak geçer. Ancak burada önemli olan mirasçılık belgesinde bu mirasçıların mirasçı sıfatıyla bulunmaları gerekir ki geriye kalan para, bankadaki para menkul mal olduğu için de ister Türk vatandaşı, çifte vatandaş, mavi kartlı veya yabancı kişiler için hiçbir sınırlandırmaya tabi olmadan mirasçıları bu parayı alabilir. Peki bu parayı mirasçılar nasıl alacak? Türkiye'de bulunan Türk Bankası'ndaki paraları. İşte bununla ilgili olarak sizi ayrıntılı olarak ve genel olarak bilgilendirmeye çalışacağım bu videomda. Biz mirasçılar olarak miras bırakanımızın Türk Bankası'ndaki parasını nasıl almamız gerekiyor mirasçılar olarak? Videomuz başlıyor. Her zaman yaptığımız gibi konunun daha iyi anlaşılabilmesi için örnekle yola çıkalım ki kendi üzerimden örnek vereceğim. Allah göstermesin, eşim, diyelim ki eşim Türk vatandaşı ve vefat etti. Fakat Türk Bankası'nda mevduat hesabında 120 bin eurosu var. Ben geriye mirasçı olarak ben kalıyorum ve 3 tane de çocuğum kalıyor. Bu durumda miras bölündüğü zaman ben eş olarak, sağ kalan eş olarak %25'i yani 1/4'üne sahip olurum. Geri kalanlar ise çocuklarım geri kalan 3/4'ü yani %75'i 3'e bölerek sahip olurlar. Bu durumda her birimize 1/4 oranında miras, yani %25 miras düşer bu paradan dolayı. Eşim Türk vatandaşı demiştim. Ancak ben bu parayı alabilmem için veya diğer çocuklarımla birlikte bu parayı alabilmemiz için daha önceden de bir video yayınlamıştım. Öncelik ve öncelikle mirasçılığın kimlik belgesi olan mirasçılık belgesi, veraset ilamının alınması gerekiyor Türkiye'den. Nasıl alınacak bu? Daha önceden bir videoda bunu anlatmıştım. İki şekilde oluyor. Mirasçılık belgesi ya sulh hukuk mahkemesinden alınır ya da noterden alınabilir. Noterden alınacaklarda yalnız dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yabancılık unsuru girmemesi gerek. Eğer yabancı bir vatandaş varsa ki mavi kartlı da olabilir ölen veya mirasçı olanlardan biri eğer mavi kartlıysa veya yabancıysa o zaman noterlerin bu mirasçılık belgesini düzenleme yetkileri yok.
O zaman ne yapacağız? Sulh Hukuk Mahkemesi yetkili herhangi bir sulh hukuk mahkemesine başvurabiliriz ve oradan mirasçılık belgesi almamız gerek. Çünkü bu belge olmadan hiçbir işlem yapamayız Türkiye'de. Peki hepimizin mi gidip başvurması gerek bu belgeyi almamız için? Hayır. Bu belgeyi almak için hepimizin başvurması gerekmiyor. Mirasçılardan ben veya çocuklarımdan herhangi biri Türkiye'ye gidip noterden veya tabii ki hepimiz Türk vatandaşıysak noterden, değilse o zaman sulh hukuk mahkemesinden bu mirasçılık belgesini öncelikle almamız gerekiyor ki 2015 yılından sonra UYAP sistemine düştüğü için bu mirasçılık belgeleri, biz mirasçılık belgesini herhangi birimizin aldığı durumlarda diğerimizin elinde bu mirasçılık belgesi yok ise o zaman E-Devlet'ten girebiliriz. E-Devlet'e nereye giriyoruz? E-Devlet'ten Adalet Bakanlığı sayfasına giriyoruz. Şayet E-Devlet'imiz var ise buradan girdiğimizde gördüğünüz gibi burada veraset ilamı sorgulama var. Buraya giriyoruz ve burada vefat eden ve miras bırakanımızın TC kimlik numarasını giriyoruz. Tabii ki yabancılar için böyle bir şey söz konusu değil ama Türk vatandaşıysa ki örnekte olduğu gibi Allah göstermesin eşim Türk vatandaşı olduğu için onun TC kimlik numarasını girdiğimde şayet 2016'dan sonra alınan bir veraset ilamı var ise sulh hukuk mahkemesinden veya noterden, o zaman ben buradan görebiliyorum ve indirebiliyorum. Bu da hukuken geçerli bir veraset belgesidir. Yani diğerlerinin bu belgeyi almak için veraset ilamını çıkartan kişiye muhtaç değildir. Buradan da temin edilebilir. Böyle bir kolaylık var. Peki şöyle bir soru gelebilir akla. Peki bu Almanya'dan bir veraset ilamı alınmışsa Türkiye'de geçerli olur mu? Hayır, geçerli olmaz. Neden geçerli olmaz? Çünkü ölen Türk vatandaşı ve bizim milletler arası özel hukuk ve usul hukuku hakkındaki kanunumuz var ki bunun 20. maddesinin 1. fıkrası miras ölenin milli hukukuna tabidir. Burada gayrimenkul olmadığı için, yani taşınmaz bir mal değildir bankadaki para. O zaman bizim mutlaka Türk hukukuna göre bir mirasçılık belgesi almamız gerek. Çünkü ölen eşim Türk vatandaşı. Çifte vatandaş dahi olsa Türk vatandaşı sayılır. Mavi kartlı olsa bile Türk vatandaşı olarak muamele görür. Onun için de Almanya'dan alınacak bir veraset ilamı Türkiye'de geçerli olmaz. Bunun tersi, eğer eşim Alman vatandaşı olsaydı, tek Alman vatandaşı olsaydı, evet o zaman Türkiye'de bu Almanya'dan alınacak mirasçılık belgesi geçerli olabilirdi. Bu da neye göre? Demin söylediğim gibi Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkındaki kanunun 20. maddesi ve Türkiye-Almanya arasında 1929'da yapılan konsolosluk sözleşmesi gereğince ben buna bir tane apostile alırsak, yani Almanya'dan alınan mirasçılık belgesini Amtsgericht'ten aldığımızda, o zaman Türkiye'de bu Tercüme ettirilip usulüne uygun olarak da onaylattığımızda geçerli olur. Bu mevzuata göre böyle ama uygulamada farklı olabiliyor. Mirasçılık belgemizi aldık. Peki nasıl başvuracağız veya banka nasıl bize ödeme yapacak? Şimdi bunun için öncelikle ve öncelikle bankaya müracaat etmemiz gerek. Ve biz şayet eşimin hangi bankada hesabı olduğunu biliyorsak o zaman çok rahatız. Direkt o bankaya gideriz ve müracaat edebiliriz. Mirasçılardan herhangi biri müracaat edebilir. Burada bir parantez açalım. Peki biz miras bırakanımızın Türk Bankası'nda parası olup olmadığını bilmiyorsak ne yapacağız? Bu konuda araştırma yapılabilir. Teknoloji de gelişti. Biraz sonra izah edeceğim. Her şeyden önce şayet bildiğimiz veya şüphelendiğimiz veya duyduğumuz bir bankaysa veya banka şubesi ise oraya bu mirasçılık belgesini de alıp herhangi bir mirasçı gidip başvurup bu bilgiyi alabilir. Yani burada ölen kişinin miras bırakanın parası var mı yok mu bunu öğrenebilir. Bu bir. İkincisi, Türkiye Bankalar Birliği'ne yazılı müracaat, yine mirasçılık belgesiyle. Bakın gördüğünüz gibi kimlik gibidir mirasçılık belgesi. Bununla birlikte başvurup oradan otomasyon sistemiyle hangi bankada hesabı olduğunu öğrenebiliriz. Bunu da yapabiliriz veya bankaların genel müdürlüklerine, örnek verelim, ismini vermiyorum ama A Bankası, B Bankası'nın genel müdürlüğüne yine mirasçılık belgesiyle müracaat edip bu banka nezdinde bu ölen kişinin TC kimlik numarası da olan bu kişinin, yani miras bırakanımın, eşimin acaba hesabı var mı yok mu, varsa detayları nelerdir diye bir dilekçeyle başvururum ve bu şekilde de bilgi alabilirim. Ancak daha da kolay bir yolu var bu miras bırakanın hesabını öğrenme konusunda. Bu da yeni bir uygulamadır. E-Devlet hizmeti üzerinden onu da göstereyim. Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu'nun sayfasına giriyoruz. Bakın orada gördüğünüz gibi mevduat katılım fonu hesabı bulunan banka sorgulama var. Ki bu kendi hesabımız, yani bankada bir hesabımız olup olmadığını öğreniyoruz ama onun hemen altında dikkat edin, mevduat katılım fonu hesabı bulunan banka sorgulama. Neye? Mirasçı olduğunuz kişi adına. İşte ben eşimin adına buradan sorgulama yapabiliyorum. Yaptığımda, buraya girdiğimde gördüğünüz gibi öncelikle ve öncelikle online olarak ben veya herhangi bir mirasçı, benim çocuklarımdan biri hangi yolla mirasçılık belgesini aldı? Adalet Bakanlığı, yani mahkeme üzerinden mi aldı yoksa noterden mi aldı? Bunu işaretliyoruz ve mirasçısı olduğum eşimin de TC kimlik numarasını girip sorguladığımda banka hesabı görülebiliyor. Hangi bankada hesabı olduğu görülebiliyor. Tabii ki detaylar olmaz. Ancak bu detaylar için o ilgili bankaya müracaat etmek gerekir. Burada bu parantezi kapatıp devam edelim. Gördüğümüz gibi eğer herhangi birimiz bankaya gidersek, diyelim ki A bankasının falanca şubesinde benim eşimin 120 bin euro hesabında para var. Biliyoruz bunu. Gittik. Ben gidebilirim veya çocuklarımdan biri gidebilir ve bankaya gittiğimde bu hesabı, tabii ki yine mirasçılık belgesiyle gitmek gerekiyor. Bankadan ben bu hesapla ilgili bir yazı alırım. Ben de gidebilirim, birlikte de gidebiliriz veya bir vekaletnameyle, ama vekaletnamenin özel vekaletname olması gerekir. Çünkü o bankayı zikretmesi gerekiyor. Vekaletnamede vekalet veren mirasçı, mesela ben birine, çocuğuma veriyorum vekaletnameyi, falan bankada miras bırakanım falancanın hesabından parayı almak için ahsu kabza diyoruz. Bu yetkiyi de belirtiyoruz. Bunu belirten bir özel vekaletname olması gerek ki bu vekaletnameyle banka işlem yapar. Yani illaki hepimizin birlikte bu aşamada gitmesi gerekmiyor. Gittik diyelim. Ben gittim veya vekalet verdiğim kişi gitti veya çocuklarımdan biri gitti. Banka giden kişiye bir yazı verir ve vergi dairesine gönderir. Vergi dairesine hitaben yazılmış bir yazıdır. İşte falanca kişinin, vefat eden falanca kişinin bu hesabında şu kadar lira vardır. Buna ilişkin vergiyle ilişiği olmadığına dair yazı gönderin diye bir yazı verir ve size verir. Bunu da götürüp vergi dairesine vermeniz gerekiyor. Mirasçılardan biri veya birkaç tanesi beraber gitti diyelim. Burada öncelikle vergi dairesi bu yazıyı aldığında veraset intikal vergisi kanuna göre öncelikle veraset intikal vergisi beyannamesi ister. Önce bunun verilmesi gerekir. Mirasçılar birlikte verebileceği gibi ayrı ayrı da bu beyannameyi verebilirler veya vekalet verdikleri biri verebilir ama yine söylüyorum, özel vekaletname olması gerek vekaletle verilecekse ve vekaletnamede de mutlaka vergi dairesine veraset intikal vergisi beyannamesi vermek üzere de yetki yazması gerekiyor vekalette. Vergi dairesi bu beyannamenin alması gerekiyor ama ben onu da söyleyeyim hemen, 5338 sayılı veraset ve intikal Vergisi kanunumuz ki bunun mükellefi kendisine miras yoluyla mal düşenler bu verginin muhatabı ve borçlusu olurlar ve bu beyannamenin de mutlaka kanuni süreler içerisinde verilmesi gerekir. Nedir bunlar? Ondan da kısaca bahsedeyim. 5338 sayılı kanunun 9. maddesi gereğince şayet miras bırakan Türkiye'de vefat etmiş ve mirasçıları da Türkiye'de ise, her bir mirasçısı Türkiye'de ise o zaman 4 ay içerisinde, ölüm tarihinden itibaren 4 ay içerisinde şayet bu mirasçı veya mirasçılardan biri yurt dışında ikamet ediyorsa, Türkiye dışında ikamet ediyorsa 6 ay içerisinde, şayet miras bırakan yurt dışında yabancı ülkede, örnekte eşim işte Almanya'da vefat etti diyelim. Almanya'da vefat ettiyse Türkiye'de bulunan mirasçıları bu defa tersine dönüyor. Türkiye'de ikamet eden mirasçılar 6 ay içerisinde, şayet ölenin bulunduğu ülkede mirasçı ikamet ediyorsa o zaman 4 ay içerisinde, şayet mirasçı ölenin vefat ettiği ülkede değil de Türkiye'de de değil başka bir ülkede ikamet ediyorsa o zaman bu süre 8 aydır. Yani 8 ay içerisinde bu beyannamenin, veraset intikal vergisi beyannamesinin vergi dairesine verilmesi gerekiyor. Peki verilmezse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ondan korkmayın. Evet, vergi usul kanunumuza göre bir vergi usulsüzlük cezası çok cüzi bir miktardır. Bir para cezası kesilir. Yine verebilirsiniz. Bu da verilmişse, yani beyannameyi de alan vergi dairesi yine bu 5338 sayılı veraset ve intikal vergisi kanununa göre belirli bir, her yıldan yıla değişen belirli muaf miktarlar var. Bu miktarın üzerinde olan kısım için bir vergi tarhiyatı yapar ve bunun ödenmesini ister. Şimdi burada mirasçılar hep birlikte gitmişse, evet, mirasçıların her biri kendi payları oranında bunu ödeyebilirler. Ancak bir mirasçı gitmiş, diğerlerinden vekalet almışsa hepsi adına bu vergiyi ödeyebilir. Eğer usulsüzlük cezası varsa onu da öder. Ama daha sonradan dönüp kendi payı haricinde kalan paylar için, diyelim ben ödedim, diğer 3 çocuğuma geri dönerim ve onlardan payları oranında yatırdığım bu vergiyi isteyebilirim. Bu parayı da ödediğimizde problem kalkar. O zaman ne yapar? Vergi dairesi bize vergiyle ilişiği yoktur diye bir yazı verir. Biz bunu bankaya götürürüz. Halk arasında buna vergiden temiz kağıdı diyorlar. Yani temiz olmuş, tertemiz bir vergi açısından tertemiz olduğuna dair bir belge. Bunu bankaya götürürüz. İşte burada Bütün mirasçıların eğer o parayı almak istiyorlarsa bütün mirasçıların birlikte olması gerek veya kendine özel, demin bahsettiğim özel bir vekaletname ile temsil ettirdiği veya vekalet verdiği kişinin olması gerek. Yani biz 4 kişiyiz. Dördümüzün birlikte bankaya gidip bu parayı almamız gerekiyor. Tek tek her birimizin hesabına bunu ödemezler. Çünkü burada daha önceki Yargıtay uygulamalarına göre evet diyordu Yargıtay. Bunu tek tek alabilir mirasçılar diyordu. Çünkü niye? Bölünebilir bir maldır para. Onun için de her mirasçı kendi payı oranında mirasçılık belgesini götürüp eğer temiz kağıdı da verilmişse bankadan alabilir diyordu Yargıtay. Ama daha sonradan bu görüşü değiştirdi. Çünkü dedi ki her ne kadar bu bölünebilir bir mal ise de bankadaki para, bu 120 bin euro bizim örneğimizde olduğu gibi, evet bölünebilir. Her mirasçıya 30 bin, 30 bin, 30 bin düşüyor. Ama bu mal nihayetinde terekeye ait miras malıdır ve el birliğiyle, yani iştirak halinde mülkiyettir. Yani yapışıktır birbirine. Bu mirasçıların hepsinin birlikte imzasının olması gerek bu paranın tamamını çekilebilmesi için. Bundan dolayı banka eğer hepimiz gitmemişsek mirasçı olarak bize bu ödemeyi yapmaz. O halde hepimiz birlikte gitmemiz veya kendimizi özel vekaletnameyle temsil ettirdiğimiz bir kişiye de ahzu kabza, yani para alıp vermeye de yetki verdiğimiz bir vekilin gidip o parayı birlikte çekmesi gerekiyor. Birlikte imza atmaları gerekiyor bankadan. Peki soru şöyle gelebilir. Son olarak da bunu izah edelim. Peki Şerif Bey, bunlardan biri, mirasçılardan biri, diğerleri yanaşmıyor, bu işlemleri yapmıyor, gelmiyor, vekaletname de vermiyor. Peki bu durumda tek kişi alamaz mı? Alabilir. Ama nasıl? Bunun yolu yine medeni kanunumuzda, daha önceden bir videoda ben bunu anlatmıştım. Yani iştirak halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete nasıl çevrileceğini anlatmıştım ama oradaki videoda taşınmazlarla ilgiliydi bu. Aynı şey menkul mallar, yani para için de geçerli. Ölenin yerleşim yerinde veya terekenin işte banka hesabının bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesine müracaat ediyoruz. Diyelim ki ben alacağım, çocuklarımdan biri razı olmadığı için alamıyoruz. O zaman ben sulh hukuk mahkemesine gidiyorum. Çok basit bir davadır. İştirak halindeki, yani el birliği halindeki bu mülkiyetin paylı mülkiyete, yani müşterek mülkiyete çevrilmesini talep ediyorum mahkemeden. Mahkeme kısa bir yargılama yapar. Tabii ki yurt dışında bulunanlar varsa bu mirasçılardan tebligatlar biraz uzun sürebilir.
Ancak nihayetinde mahkeme bu iştirak halindeki bu bankadaki para için söylüyorum. Başka da bir miras malımız yok, taşınmaz vesaire. Gerçi taşınmaz da olabilir ama sadece bunun için de dava açabiliriz. İştirak halindeki mülkiyetin paylı mülkiyete çevrilmesi konusunda. Bunu yaptığımda evet, mahkeme bana böyle bir karar verdiğinde mirasçılık belgesi ve bu mahkeme kararıyla ben bankaya gittiğimde, tabii temiz kağıdı da alınmışsa vergi dairesinden, tek başıma o zaman kendi payıma düşen 30 bin euroyu alabilirim. Öbürleri daha sonradan gelip kendi paylarını alabilirler. Bunu da bu şekilde cevaplamış olayım. Biraz uzun oldu ama bu konu merak ediliyordu. Ben de sizlere bunu ayrıntılarıyla ama genel olarak tabii ki daha fazla da ayrıntılar var. Her kişinin özel durumuna göre değişir, vatandaşlık durumuna göre değişir vesaire. Ondan dolayı bir uzman avukata müracaat edip bu konuda bilgi almanızı tavsiye ederim. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.